Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P T B sunucusuna, yani test serverına yeni gelmiş olan katilimizi deneyeceğiz. Katilimizin ismi D H arkadaşlar ve üç yeni perkle birlikte oyunumuza eklendi. Bununla birlikte Survivor tarafına da arkadaşlar iki tane yeni Survivor'ımız gelmiş oldu. Birisi Ada Wong, diğeri de Rebecca Chambers. Bu şekilde görüntülerini de görmüş olun. Özellikle yani gerçekten Ada Wong inanılmaz gayet güzel duruyor. Şöyle çok zarif ve şık bir Survivor olmuş. Şimdi ilk önce sizlere yeni gelen üç tane katilin ve altı tane Survivor'ın perklerini anlattıktan sonra katilimiz özelliğine geçeceğiz arkadaşlar. Geçelim perklerimize bakalım. Katilimizin ilk perki Gaye. Çıkış kapılarına güç verildiğinde avantajımız etkinleşiyor. Yaralı, yerdeki veya kancaya asılmış kurbanlar çıkış kapıları açılana kadar sakat durum etkisi altına giriyorlar. Çıkış kapıları açıldığında kurbanlar fazladan otuz saniye boyunca sakat durum etkisi altında kalıyor. Şu an için gerçekten çok güzel perklerden biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü No Way Out gibi perklerle komboladığımız zaman Noed'den çok daha etkili olabiliyor. O nedenle gerçekten çok beğendiğim perklerden birisi oldu. Geçiyoruz ikinci perkimize, Üstün Anatomi. Bir kurban sekiz metre yakınımızda hızlı bir atlama yaparsa avantajımız etkinleşiyor. Normal atlama hızımız üç saniyeliğine yüzde kırk artıyor arkadaşlar. Bu avantajımız bir camdan atıldığı zaman devre dışı kalıyor ve otuz saniyede bekleme süresi var. Yine Bamboozle'la kombolanabilecek güzel perklerden bir tanesi olmuş. Geçtik üçüncü perkimize, ileri derece farkındalık. Bir kurbanı taşırken yirmi metre yakınımızdaki Survivor'ların harelerini görebiliyoruz. Bu avantajla görünen Survivor'ları kurbanı taşımayı bıraktıktan iki saniye sonra da görmeye devam ediyoruz. Gerçekten Starstruck Nurse build'lerine inanılmaz güzel gidecek perklerden bir tanesi olmuş. Hem bir Survivor'ı taşıyacağız hem de daha sonrasında taşırken gördüğümüz Survivor'ın üzerine birlik atıp Starstruck'la onları tek atmamızı sağlayacak yine güzel combo perklerinden bir tanesi olmuş. Sırada Survivor Side'ın perkleri var. İlk perkimiz Ada'nın perkleri arkadaşlar. Alttan al. Son kurban olduğumuz zaman bu avantajımız etkinleşiyor ve çiziklerimiz doksan saniye boyunca yerde gözükmüyor arkadaşlar. Oyun sonunda hatch'i arıyorsanız katilin sizi hatch'i ararken bulmaması için gayet güzel perklerden bir tanesi, kullanışlı olabilir. İkinci perkimiz dinleme cihazı. Jeneratörleri toplamda yüzde otuz üç tamir ettikten sonra bu avantajımız etkinleşiyor. Bir jeneratörü en az üç saniye tamir ettikten sonra yetenek tuşuna basılı tutarak seksen saniye boyunca aktif kalan bir dinleme cihazı o jeneratörün üzerine yerleştirebilmemizi sağlıyor. Dinleme cihazı yerleştiren jeneratörün haresini bütün Survivor takım arkadaşlarımız görebiliyor. Aynı o kurduğumuz tuzaklı mayın perkinin aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor? Katil bu dinleme cihazı yerleştiren jeneratörün on dört metre yakınına geldiğinde haresi bütün kurbanlara görünür oluyor arkadaşlar. Jeneratörü hasar verirse eğer katil dinleme cihazını da beraberinde yok etmiş oluyor. Geçiyoruz üçüncü perkimize, reaktif iyileştirme. Yaralıyken otuz iki metre yakınında başka bir kurban sağlık aşaması kaybederse iyileşme ilerlemen anında kayıp sağlık ilerlemenin yüzde otuz beş kadarı ilerliyor. Yakınımda her yaralanan takım arkadaşı için benim can borum sürekli dolmaya başlıyor arkadaşlar. Eğer hiç heal'lanmamışsak yüzde otuz beş dolu olması gayet güzel. Fakat heal'lanmaya devam ettikçe Kayıp sağlığımızın yüzde otuz beşi ilerleyeceği için çok da kullanışlı bir perk olmayabilir belki de. Sırada geçtik Rebecca'nın perklerine. İlk perkimiz güvence arkadaşlar. Ve şu an bu yamada gelmiş olan en güzel perklerden bir tanesi olabilir. Hemen anlatıyorum. Kancaya asılmış bir kurbanın altı metre yakınındayken ikinci etkin yetenek butonu tuşuna basarak kancadaki arkadaşımızın ilerlemesini otuz saniyeliğine durduruyoruz. Eğer debelenme aşamasındaysa, yani ikinci hakkına geçmişse debelenme beceri denemelerini de durduruyor arkadaşlar. Ve bu perkimizin bekleme süresi kırk saniye arkadaşlar. Yani o kancadaki arkadaşımızı otuz saniye durdurmaya başladığımız anda kırk saniyelik cooldown başlıyor. Aradan otuz saniye geçiyor. otuz saniye boyunca herhangi bir ilerlemesi olmuyor. Daha sonrasında on saniye bekledikten sonra tekrardan bu perkimizi kullanabiliyoruz. Yani toplamda seksen saniyelik bir kanca süresinde sadece yirmi saniye o Survivor'ın kancada erimesini sağlıyoruz. Geri kalan altmış saniyeyi durdurabiliyoruz arkadaşlar ve bunu iki kişi alırsak bir kancadaki arkadaşımızı sınırsız o kanca üzerinde durdurabiliriz. Ve şunu söylemek istiyorum, gerçekten bu perk camper babaların, camper katillerin sonu olacak. Çünkü o katilin artık hook'tan uzaklaşması gerektiği anlamına geliyor. Gerçekten o takım arkadaşımızı sonsuza kadar o hook'ta tutabiliriz herhangi bir şekilde onu öldürmeden. Çok güzel bir perk. En beğendiğim perk bu oldu şu ana kadar. Geçiyoruz ikinci perkimize, muhteşem odaklanma. Çok başarılı bir beceri denemesinden sonra bu avantaj sana en az bir, en fazla altı nişan kazandırıyor. Her nişan beceri denemesi tetiklenme şansını yüzde iki ve beceri denemesi imleç hızını yüzde dört arttırıyor. Çok başarılı beceri denemelerinin ilerlemeleri temel değerlerinin yüzde otuz kadarı her seferinde de artıyor arkadaşlar. Fakat eğer bu avantajımız normal beceri denemesi başarılı olursa veya başarısız olursa veya herhangi bir şekilde jeneratörden kalkarsak bütün nişanlarını kaybediyor. Yani stackleyip başka jeneratörler üzerinde kullanmamız mümkün değil. Üçüncü perkimiz yepyeni gibi başka bir kurban üzerinde iyileştirme eylemi tamamladıktan sonra iyileştirdiğiniz o Survivor takım arkadaşınızın otuz beş saniyeliğine jeneratörlerin tamir hızını, iyileştirme hızlarını, sandık açma hızlarını ve totem temizleme hızlarını yüzde altı arttırmış oluyorsunuz. Son perkimiz de bu şekildeydi. Tekrardan şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu perklerin hepsi P T B üzerinde değerleri olduğu için normal oyuna gelirken değerlerinde oynamalar olabilir. Bunları yine geldiği zaman hep birlikte tekrardan değerlendiririz. Evet, geçtik şimdi katilimize. Bu şekilde bir görünüşü var. Gerçekten çok yakışıklı bu arada ya. Güneş gözlüğüyle keşke Flash Save değmese daha iyi olur. Şu şekilde arkadaşlar özelliğimizi hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Sağ kliğe basılı tuttuğunuz zaman ileriye doğru dash atabiliyorsunuz. İki tane hakkınız var. İkincisi öncekinden her zaman daha fazla oluyor. Bu şekilde buradan buraya kadar mesafe kat edebiliyorsunuz. Hazır özelliğimiz olarken şöyle sol klik animasyonu da sizlere göstereyim. Bıçakla gayet güzel bir şekilde vuruyor. Tekrardan özelliği gösteriyorum bir kez daha. Bu şekilde özelliğinizi tutabiliyorsunuz elinizde. Özelliği tutarken biraz daha yavaş ilerliyor.
Sol kliğe basıyorsunuz, bir kere atılıyorsunuz. Daha sonrasında bir daha sol kliğe basarak bir kere daha atılıyorsunuz. Eğer tek tek yönünüz varsa, bir tane varsa bir kere ileri atılıyorsunuz. İkinciyi atamıyorsunuz normal Nurse'da çalıştığı gibi. Peki bu özelliğimiz ne yapıyor arkadaşlar? Bu özelliğimizi Survivor'ları tutturduğumuz zaman eğer arkada hiçbir obje yoksa onları ileri doğru fırlatıyor ve onları orada bırakıyor. Hemen şu şekilde tekrardan gösteriyorum. Survivor'ı tuttum. Arkada bir obje olmadığı için şu şekilde ileriye doğru bıraktım. Onların üzerine bir hastalık yükü bırakmış oldum ve onları ileriye doğru da fırlatmış oldum. Herhangi bir şekilde hasar almadı. Eğer Survivor'lara özellikle hasar vermek istiyorsanız onları bu şekilde fırlattıktan sonra bir duvara çarpmalarını sağlamanız lazım. Şu anda arkadaki ağaca çarptırmaya çalışacağım. Survivor benle ağaç arasında. Özelliğimi dolduruyorum. Survivor'ı atıyorum ve ağacın buraya geldiği zaman ağaca doğru fırlatıp Survivor'ın bu şekilde yaralanmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı animasyonu tekrardan göstereceğim. Bir kere daha aynısını yapıyoruz. Tekrardan özelliğimi doldurdum. Survivor'ı tutup arkadaki ağaca buradan fırlatıyorum ve hasar yiyip bu şekilde yere düşmüş oluyor arkadaşlar.
Do you actually think you can defeat
Gayet güzel. Survivor'ları bu şekilde fırlatabilmek açıkçası rahat hissettiriyor. Peki arkadaşlar bu tarz fırlatmak dışında neler yapabiliyoruz? Yine Survivor'ı gördüğünüz gibi benle bir duvar arasına soktum. Yine ben Survivor'ı tutup duvara doğru çarparsam kendimi yine Survivor'a aynı şekilde hasarımı verebiliyorum. Tekrar özelliğimi charge'ladım ve Survivor'ı alıp bu şekilde duvara vuruyorum. Survivor bu şekilde yaralanıp kendini yaralı bir halde bulmuş oluyor.
Playtime?
Şimdi arkadaşlar Survivor yaralıysa bu durum nasıl gerçekleşiyor onu da göstereceğim. Survivor'ımız yaralı, yine arkadaki duvara çarpacağım. Bu sefer Survivor'ı çarptıktan sonra bakın tekrar gösterelim. Bu şekilde yere düşürmek yerine Survivor duvara vurup sırtınıza alıyorsunuz.
Is that all you
Tekrardan yere eğilip alma gibi animasyona girmenize gerek kalmıyor. Gayet zevkli. Şimdi geçelim diğer bir özelliğine, pasif özelliği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survivor'lar hastalıklı olmaya başladı. Üzerlerinde böcekler gibi bir şeyler dolaşıyor. Ne olduklarını tam bilmiyorum ama her neyse. Survivor'lar aynı Nemesis'in hastalığından kurtuldukları gibi bu katilde de aynı şekilde gidip bu katile özel sandıkları açıp ellerine şu ellerinde görmüş olduğunuz spreyi almaları lazım bu hastalıktan kurtulabilmek için. Bu hastalık barı da aynı Plague'in mantığı gibi çalışıyor. Sürekli katil üzerine örnek veriyorum ama çünkü onlara çok fazla benziyor. Bir Survivor'ı bir şekilde özelliğimle vurduktan sonra o bar sürekli olarak dolmaya başlıyor ve o bardan kurtulabilmelerinin tek yolu bu ellerindeki sprey. Spreyi bir kendine bassın. Survivor takım arkadaşız. Bas. Bu şekilde basarak bu hastalıktan tamamen arınabiliyorlar. Oyunda beş tane kutu gördüm. Bu yine P T B olduğu için normal oyuna gelirken değişiklik gösterebilir. Ve her spreyi iki defa kullanabiliyor. Evet arkadaşlar bu şekilde yan yana geldiler. Kırmızı kıyafetli Ada Wong karakterimiz hastalıklı, diğeri değil ve dümdüz karşıya doğru koşacaklar. üç, iki, bir koşun.
Ada Wong diğer Survivor'lara göre, yani hastalıklı olan Survivor diğer Survivor'lara göre gördüğünüz gibi bu şekilde bu oranda daha yavaş koşuyor. Bu şekilde bir hindered efekti almış oluyor arkadaşlar. Çok gözle görülür bir fark değil açıkçası. Çok az bir fark ediyor ama katilin ekstra ability olarak da bu var. Hastalıklı olmanın bir diğer dezavantajı daha var arkadaşlar. Şu anda bu Survivor full hastalıklı değil, yani kırmızı değil. Hastalığı full değil. Ve bu şekilde bu Survivor'ı alıp duvara vuruyorum. Vurduktan sonra bu Survivor yaralanıp koşmaya devam edebiliyor. Bu şekilde hayatta kalmayı sürdürebiliyor. Fakat hastalıklı Survivor onu duvara vurduktan sonra direkt olarak grab yiyecek, tek yiyecek <laughs> benden. Onu da tekrardan gösteriyorum. Şöyle aldım. Full hastalıklı olduğu için duvara vurdum ve full can olmasına rağmen onu duvara vurup sırtıma alabildim. Bu gerçekten güzel bir özellik. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu sadece özelliğinizi kullandığınız anda geçerli olan bir durum. Sol klik attığınız zaman full hastalıklı Survivor'a tek atamıyorsunuz. Katilimizin bir diğer özelliği ise özelliğindeyken yine aynı şekilde sağ klik basılı tutup pencerelere doğru eğer ilerleme kat ederseniz pencerelerden bu şekilde hızlı bir şekilde atlayabiliyorsunuz. Bu olayın aynısını paletlere de uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sağ kliğiniz açıkken, özelliğinizdeyken paletlerden bu kadar hızlı kayabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer göstermek istediğim olay ise şu arkadaşlar. Eğer bu elinizdeki Survivor'ı ileri doğru fırlatıp duvara çarptırmak yerine başka bir Survivor takım arkadaşına çarptırırsak ne olur? <laughs> Hemen arkadaki Survivor'ı görüyorsunuz zaten. Önümdeki Survivor'ı alıyorum bu şekilde ve fırlatıp arkadaki Survivor'a çarptırıyorum. Bu şekilde zincirleme bir kaza oluşturarak hem bu Survivor'ın yere düşmesini sağlamış oluyorum hem de arkadaki full canlı Survivor'ın yaralanmasını sağlamış oluyorum. Tek taşla iki kuş. Fakat bu olay çarptırdığınız takım arkadaşı eğer yaralıysa o Survivor'ı yere düşürmüyor arkadaşlar. Onu da size uygulamada göstermek istiyorum. Bu Survivor'ı yine alıyorum. Bu şekilde fırlatıp diğer Survivor'ın üzerine çarptırıyorum. Tuttuğum, fırlattığım Survivor yere düşüyor. Fakat yaralı Survivor mend etkisi altına giriyor. Merak edenler için şunu da göstermek istiyorum. Peki o Survivor yaralı ve mend etkisi altındaysa durum ne oluyor? Hemen onu da göstereceğim. Yine özelliğimi charge'layıp önümdeki Survivor'ı tutuyorum ve bir diğerinin üzerine fırlatıyorum. Gördüğünüz gibi mendli Survivor'ı yere düşürmeyi asla başaramıyorsunuz. Onun mendini tekrardan yapmasını zorunlu hale getiriyorsunuz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir varyasyon daha göstermek istiyorum. Karşımdaki Survivor'ın hastalığın barının full olduğuna dikkat edin. O yüzden tek yiyecek. Tek yemesinin sebebi bu olacak. Eğer hastalığı full olmasaydı tek yemeyecekti. Onu o şekilde düşünebilirsiniz. Arkadaki diğer Survivor'a fırlatmak yerine gideceğim o Survivor'a çarpacağım elimdeki diğer Survivor'la birlikte. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde aldım. Ve gelip diğer Survivor'ın kafasına vurduktan sonra elindeki Survivor'ı hem onu yaralayıp hem hastalıklı olan Survivor'ı full canlı bir şekilde sırtıma almış oluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan aynı olayı bir daha göstermek istiyorum. Bu sefer arkadaki Survivor'ımız yaralı. O yüzden onu tekrardan mende soktuğumuzu bir Survivor çarptığında da görmenizi istiyorum. Bu sefer ikinci dash'imi de atıp öyle gideceğim. O yüzden uzaktayım. İlkini bu şekilde attım. İkincide de Survivor'ı tutup diğer Survivor'ın kafasına vurduktan sonra anında sırtıma alıp diğer Survivor'ı da mende sokmuş oluyorum. Yani kısaca bu olaydan anlayacağınız Survivor'lar duvar görevi bildiğiniz görüyor. Evet, şöyle deneyelim.
Oğlum karşı duvara fırlatsa düşsen ya böyle çok güzel olur.
Hadi be. Gel gel bir daha deneyelim onu.
Bak fırla bir şey, değişik bir şeyler oluyor.
Oğlum biraz biraz soldan yapsan da biraz daha geriye gidin.
Olmuyor.
Evet, evet biraz daha geri gitsen.
Tamam gel. Uy! Ne oldu lan?
Abi
Aa, havada kaldım. Ne oldu? Ne?
ben bo boşluğa boşluğu du- duvar olarak saydı.
Sen yaralandın mı? Full can mıydın?
Yok full can değildim de beni duvara vurmuş gibi oldu.
Senin ölmen lazımdı. Bir daha yapıyorum.
Bir daha yapsana. Aa bu sefer fırlattım.
<laughs> Bu tarz yüksek yerlerde bu karakter bozuk. Biz de onu deniyoruz arkadaşlar. Bu arada sizlere de bu anı koyacağım. Bu şekilde yüksek bir yerden fırlatmaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Hani yüksek yerden bir türlü fırlatamıyorum. Adam aşağı düşüyor. Karşı duvara mesela bu kadar yüksek bir yerden fırlatıp vuramıyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yok, havadan aşağı düşüyor. Bakın gördüğünüz gibi havaya doğru fırlatıyorum. Ama aşağı buraya düşüyor. Yüksekten daha fazla ilerlemeye devam etmiyor. Belki normal oyuna geldiğinde düzeltirler. Evet, şimdi sırada da katilin animasyonları. Paleti kafamıza yediğimiz zaman nasıl bir tepki veriyor katilimiz görelim. Bu şekilde bir palet smash animasyonu. İkinci animasyonumuz Survivor paletten grapleme animasyonu. Onu da görelim. Gel. Bu şekilde gelirken hmm, koluyla falan tutuyormuş. Güzel, güzel gözüküyor. Sevdim. Üçüncü animasyonumuz paleti kırma animasyonu. Onu da yine şey bu şekilde tentacle'ıyla yapıyor arkadaşlar. Sıradaki animasyonumuz duvar kırma. Bu şekilde duvarları da yine her şeyi yaptığı gibi bunu da tentacle'la yapıyor. Dolaptan Survivor alma animasyonuna bakıyoruz. Bu şekilde gelip bu parmağıyla yaptığı şu hareket gerçekten çok tatlı olmuş. Çok güzel bir detay olmuş. Çok hoşuma gitti. Sıradaki animasyonumuz Vault animasyonu. Bunu yine aynı şekilde şu an editte koyuyorum zaten. Survivor açısından da görebilirsiniz. Bu şekilde Vault'unu atıyor. Gayet güzel bir Vault. Dışarıdan görünüşünde görmüştüm zaten. Şimdi sırada da yerden Survivor'ı grapleme animasyonuna bakıyoruz. Bu şekilde normal, pek de bir farkı olmayan bir animasyon aslında. Sırada jeneratöre vurma animasyonu var arkadaşlar. Geldik. Bunu da yine Tentacle'la sağlı sollu vurarak patlatıyor jeneratörümüzü. Ve şimdiki animasyonumuz Hook'a Survivor'ı asma animasyonu. Bu şekilde bunun da çok ağam şaham bir olayı yok aslında. Hatch'i kapatma animasyonuna bakıyoruz. Bakalım bunda bir farklılık var mı? Bunu da yine Tentacle'ını bir yere sokarak yapmayı <laughs> başardı. Ve şimdi de son olarak bunu kırma animasyonu arkadaşlar. Bunumuza geldik. Yani bu sefer böyle en çok bu tarz animasyonlarda ben Pinhead'i beğenmiştim. Pinhead çıktığında gerçekten özenilmişti. Bunda her şeyi aynı Tentacle'ı aynı animasyonla yaptığını söyleyebilirim açıkçası. Ve sırada Mori'miz arkadaşlar. Katilimizin Mori'si. Ben daha öncesinde gördüğüm için susup seyir zevkini sizlere bırakıyorum. Şu şekilde Mori'mize atalım.
Let's finish this.
Ya sen küçücük halinle ne Morris, sen kime neyi yumruk atıyorsun? Dönüyor bütün <laughs> Survivor'lar o şekilde bir yumruk atmaya çalışıyor. Çok komik olmuş gerçekten, çok beğendim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha böylelikle sonuna gelmiş olduk. Sizler katili nasıl buldunuz? Özelliği yeterince güzel mi, güçlü mü, yoksa zayıf, geliştirilmesi gereken şeyler var mı? Bu hak, bunlar hakkında yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ayrıca bu kadar gelen perk arasında en beğendiğiniz, en favoriniz hangisi oldu? Bunu da mutlaka yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim kendi fikrim Survivor Side'deki o struggle'ı durduran o yeni perk arkadaşlar. Gerçekten tek başına çok fazla güçlü. Ve iki kişi o perk'i alırsa struggle'da sonsuza kadar Survivor'ı tutabilecek bir güce sahip. Yani gerçekten o face camp atan Lerino'ları, o bubaları kan kusturacak yeni bir perk gelmiş diyebiliriz oyuna. Tabii ki bunlar P T B değerleri, bu değerler üzerinde oynamalar normal sunucuya geldiğinde olabilir. O nedenle nasıl geleceğini de bir o kadar merak ediyorum ve sizlerin de yorumlarını yine yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca arkadaşlar birazdan ekiple de yine aynı şekilde katilin oyun içerisinde nasıl bir performans sergilediğine dair dört versus bir bir video çekeceğiz. O videoyu da yarın öğlen saat beşte kanalda bulabilirsiniz. Yeni katilin gameplay'ini de oradan görmüş olacaksınız. Hem Survivor side'ını hem de katili kendim oynayacağım arkadaşlar bizzat. Diyeceklerim bu kadar. Anlamadığınız bir şey varsa yine yorumlar kısmına sormaktan çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Check this.